Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Siber haftanın sonuna çok da bir şey kalmadı arkadaşlar. Ortalama 28-29 gün civarında bir şey kaldı. Kafalardaki soru işareti özellikle canlı yayınlara çok fazla soruluyor. Abi işte ben şimdi kasmaya başlasam işte kaç kredi kasabilirim gibi bir soru. Dedik madem böyle çok soruluyor, de haydi biz de o zaman hem bir bu soruya bir cevap arayalım hem de bir rehber niteliğinde bir şey yapalım dedik arkadaşlar. Bakalım şu an kasmaya başlasak hiç oyuna para yatırmadan ne kadar kredi kasabiliriz? Ufaktan hemen bir Excel tablomuzu da çıkaralım. Tabi bunun içerisinde birçok şey var. Yani arenalar var, maceralar var, görevler var, solo görevler var falan falan falan. Hepsine şimdi bakacağız arkadaşlar. Bu mesela bölge diyelim buraya. Bu da kredi diyelim. Bak bununla da şöyle azıcık hemen şöyle şekilli şükelli yapalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar kredi kasabilecekmişiz görelim. İlk olarak bakacağımız şeyler ne olsun? Küçük arena. Küçük arena olsun. Sonra basic arena olsun. Ve öne çıkan arena olsun. Hop, hemen bunları da bir şöyle yakışıklı bir şekilde ayarlayalım Excel tablomuzu. Hemen gelelim arkadaşlar. Arenalara başlayalım bakmaya. Şimdi gel bakalım. Arenalara geliyoruz arkadaşlar. <laughs> Arena yerine geldiğimiz yeri kes. O zaman buraya gel. Gel kardeşim. Tamam. Şimdi ilk olarak öne çıkan arenaya baktığımızda arkadaşlar 5, 10 daha 15. 15 de burada 30. 15 de burada 45. 60. Ondan sonra 75, 90, 105, 120 ve 135 kredi arkadaşlar. Öne çıkan arenasında toplayabileceğiniz kredi miktarı 135. Basic arena da aynı arkadaşlar. 135. Şimdi gelelim küçük arenaya, cücük arenaya gelelim. Tabi bunların hepsini full kastığınızı varsayıyoruz. Şöyle bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane mi? Evet. 10 tanesi 13'lük. Yani 130 kredi orada var. Geri kalan 10 tanesi sanıyorum 14'lük olması lazım. 140 da burada var arkadaşlar. 140, 130 daha 270 kredi ediyor. 270 kredi de burada. Yani şöyle toplamda sırf 3'üne baktığımızda 540 kredi yapıyor arkadaşlar. Bu krediler düşük geldi yahu. Neyse. 540 kredi yapar acılar. Bunları kastığınızda. Ah, tabii bunlar ne abi? Bunlar 3 günlük. 3 günlük. Bak buraya daha sonra bir hafta yapalım.
Daha sonra bunu çarparız şeyle. Nedir o? 4 ile çarparak ortalama bir şey çıkartırız şimdi. Bir haftada bu ne yapar abi? 270'ten. Bunu iki kere kasabiliyorsunuz arkadaşlar bir hafta içerisinde. 540 kredi. 135 krediyi de yine iki kere kasabiliyorsunuz. Bu da 270 kredi ve 270 kredi yapıyor. Arenalardan gelen rozet. Eğer aşama ödüllerini tamamlarsanız arkadaşlar, arena aşama ödüllerini tamamlarsanız eğer, rozet diyelim buna da. Tabi normal bir şekilde arena kazarsanız, mesela benim gibi çok yüksek değil de aşama ödüllerini aldınız bıraktınız. O şekilde yaparsanız arkadaşlar şurayı size 1000 krediye ortalama tamamlıyor. Yani bir 460 kredide ortalama burada rozetlerden geliyor. Bunun iki katı da ne yapar abi? Yine ortalama dıp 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 800 920 yapıyor arkadaşlar. 920 kredi de buradan yaptık. Hemen bunu da tekrardan kare içerisine alalım. Yani sadece arena kassanız bir hafta içerisinde arkadaşlar 2000 kredi çıkartabiliyorsunuz. Ortalama 2000 kredi çıkartabiliyorsunuz. Ama arenalara haftada bir kere şu gördüğünüz alfa 1 arenası bir kere geliyor. Ondan sonra T4 arenası geliyor. Bir de katalizör arenası geliyor arkadaşlar. Bunların da her birinden 30 kredi toplayabiliyorsunuz. Yani şöyle şuraya geçici arena yazsam, bunların arkadaşlar her birinden bir hafta içerisinde 90 kredi çıkartabiliyorsunuz. Yani buraya da 90 yazalım. Yine bir haftada çıkacak olan kredi 90. Arenalar bu. Arena ve rozetler bu şekilde. Gelelim başka nereden bulabiliriz arkadaşlar? Şimdi bir de ona bakalım. Aylık maceraların içerisinden bulabilirsiniz. Aylık maceranın içerisinde gerçekten de kaliteli bir kredi veriyor. Mesela ben hemen hemen hepsini yüzledim. Bir tanesi kaldı sadece yüzlenmedik. Şövalyeye baktığımızda sizlerle beraber bakalım arkadaşlar. Şövalyeye bakalım. Yanlış yere tıkladık sanırım. Ha, pardon, şövalye bölümü şey vermiyor. Kredi vermiyor arkadaşlar. Onu düzeltelim. KPO'nun olduğu yere bakalım. KPO'nun olduğu yere bakalım. Hemen buradan bir açalım. KPO aylık macera diyelim hacılar. Ne veriyormuş? Bir bakalım. Şurası 30 kredi etti. Şuraya geldiğimizde 50 de burada var arkadaşlar. Etti bize 80 kredi. Şunların içerisinde sanıyorum yoktu ama yine bir bakayım şöyle. Aynen bunlarda yoktu. Şuraya da baktığımda 30 40 daha 70 eder arkadaşlar. Yani şuradan da 150 kredi bana vermiş oldu. Bu tabii tamamen aylık olmuş oluyor. Şunu şöyle hatta birleştirelim böyle. Ondan sonracığıma usta zorluk seviyesine bakalım. Usta ne yapıyormuş? Şöyle baktığımda 30 burada var. 50 de burada var. 80.
70 de burada var arkadaşlar. Ne yaptı? Yine 150 kredi yaptı. Bunu da gel böyle seç. 150 kredi de ustada. Devam edelim. Kahraman ve normale de bakalım. Kahraman diyelim. Normal diyelim. Normal. Yine bunları da hemen birleştireyim Excel tablomla. Hem benim de elimde rehberim güncellenmiş olur. Devam ediyorum. Bak bu sefer içeriğinde var. Bu sefer içeriğinde var. Şöyle baktığımda 15 kredi burada. 15 de burada 30 etti. Bak bu sefer kredi sistemi değişti. Şuraya geliyorum. 25 burada var. 25 de burada var. 50 yine 80 etti. Aynı yoldan gidiyor bu sefer, kulağa başka mı gösteriyor vicdansız? Neyse. <laughs> Şöyle baktığımda 15 20 daha 35 etti. Şöyle baktığımda bir 35 daha 70. Yani yine 150 kredi burada mevcut. Normalde de bakalım. Normalde herhalde aynıdır artık öyle gittiğine göre. 15 burada, 15 burada 30 etti. Ondan sonracığıma 30 burada, 20 de burada 50 etti. Yani 80 <laughs> oldu gene burası vicdansız. Ve son partide 30, 35. Bak burada ufak bir değişiklik olabilir. 30 verdi. Burada da 35 verdi. Ya toplamda 65 vermiş oldu. Yani burası da 145 etti. 5 kredi kırmış. Vay vicdansız ya. <laughs> Ulan neyini kırıyorsun Gundi? Ben arkadaşlar bunları %100 yaptım. KPO, usta, kahraman bunlar %100 oldu. Bir tek normal kaldı. Bu normali de %100 yapmak için arkadaşlar müsabaka macerası tamamlamayı bekliyorum. Ben 4 günü kalmış. Mutlaka gelecektir. Bunlar da tamam. Buradan da krediyi çıkardınız acılar. Onun dışında bitti mi bitmedi. 22 saatlik görevler geliyor arkadaşlar. Her gün 22 saatlik. Mesela işte bir arena galibiyeti geliyor. İşte atıyorum bir başka bir şey geliyor falan falan. Buradan da 25 kredi toplayabiliyorsunuz. Hadi günde 25 kredi desek. Şuraya da günlük görevler desek. Günlük görevler. Burayı azıcık daha büyüteceğiz sanırım. Aynen. Bakayım nasıl gözüküyor. Güzel, yakışıklı gözüküyor. Günlük görevler 25 kredi. Bunu bir hafta boyunca aldığımızı düşünsek mesela hafta boyunca alsanız bunu ne yapar abi? 4 gün olsa 100 yapar. 175 kredi. Bir haftada 175 krediyi buradan çıkartıyorsunuz arkadaşlar. 175 kredi de buradan çıkartıyorsunuz. Bak devam ediyoruz daha neler. Taht kırıcı, hadi bunu saymıyorum. Hadi bunu saymıyorum. Bu parayla alınan bir şey. Onu saymıyorum o yüzden.
Ondan sonra ittifakla ilgili arkadaşlar yapılan etkinlikler var. Buradan da krediler toplayabiliyorsunuz. Mesela 2-3 günlük görevler geliyor. Arena galibiyetleri geliyor. İşte atıyorum oyuncu gelişiminde var mıydı kredi? Tam hatırlamıyorum ama bir bakayım şöyle. Şöyle şöyle bakayım. Yok, burada kredi yemiyor. Burada da ara ara kredili görevler geliyor. Gelmiyor değil. Haftada 3 kere de buradan gelse oyuncu gelişiminde kredi veriyor muydu bilmiyorum ki. Az evvel baktığımız o muydu? Neyse. 3 kere de buradan gelse arkadaşlar. İttifaktan diyelim. Yani 25'ten 75'te burası olsa haftada bir haftada 75 kredi de bugün verse başka nereden bakabiliriz? Eğer maceraları bitirmediyseniz tabi bu arada macera oynamalısınız arkadaşlar. Mesela hikaye maceraları, varyantlar, varyantların küçük versiyonları var. Küçük versiyonları da kredi veriyor. Ben mesela oynuyorum. Gördüğünüz gibi mesela bu az bir şey kalmış. Bu tek tur yapmışım, %100 yapmamışım. Bunları da mutlaka yapmanız lazım ama bu hikaye maceraları kısımlarına hiç girmeyeceğim bile. Buraları dediğim gibi mutlaka ve mutlaka %100 yapmanız lazım arkadaşlar. Bunları da yapın. Buradan da ufak tefek bir miktar kredi toplarsınız. Şimdi başka nereden kredi gelebilir? Bakalım başka nereden geliyor? Başka nereden geliyor? Başka da bir yerden kredi bulamıyorsunuz. Oyun içerisinden parayla satın almadığınız sürece çıkartılabilecek krediler sanıyorum bu kadar. Başka var mı diye bir daha bakıyorum. İstilada yok. Günlük macerada yok. Bu varyantlar, hikaye maceraları dediğim gibi bunları artık oynayacaksınız. Oynayıp kendiniz yapacaksınız. Falan filan. O zaman ne diyoruz abi? Sadece aylık maceralar var. Görevler var. Solo görevler var. Ve ittifak görevleri var. Arenalar var. Rozetler var. Tamamdır. O zaman bu şekilde yapıyoruz acılar. Bu şekilde yaparsanız bakalım şu anda kaç kredi çıkartabiliyorsunuz. Şöyle yaptığımızda arkadaşlar dıp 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 dıp. Burası bize 2090 kredi verdi geçici arena ile beraber. Şunları da eklediğimde 2340 kredi etti. Şimdi bunları bir haftalık arkadaşlar, bir haftalık 2340 kredi etti. Bunu 4 ile çarparsak eğer, şuradan hemen bir hesap makinesi açayım. 2340 çarpı 4 dediğimizde 9360 kredi toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle toplam diyelim. Toplam diyelim.
9360 kredi toplayabildiğiniz sadece arenalardan ve ittifak görevlerinden, bu solo görevlerden. Aylık maceralara geldiğinizde arkadaşlar buradan da 595 kredi topluyorsunuz. 595 kredi. Önümüzdeki ay yine macera gelecek. Yani şimdi güncellenecek yeni bir maceramız daha var. Orayı da tekrardan oynadığımızda yine bir 595 kredi gelecek. O zaman toplama baktığımızda arkadaşlar 10.550'ymiş. Şuradan <laughs> yakından bakıyorum da ekran uzakta kalıyor. Toplamda arkadaşlar 10.550 kredi toplayabiliyorsunuz. 10.550 kredi siber hafta sonuna kadar şu anda ortalama bir oyuncu toplayabiliyor arkadaşlar. Artık merak ettiğiniz konunun cevabını buldunuz. Eğer arenaları tam kapasite kasarsanız, aylık maceralar oynarsanız ve gelen günlük görevleri de yaparsanız arkadaşlar toplamda çıkarabileceğiniz kredi ortalama 10.550'dir. Belki ufak tefek arada bir iki tane unutmuş olabilirim ya da atlamış olabilirim. 10.000 11.000 arası olarak siz bunu görün arkadaşlar. Bu civarda krediyi takriben bir ay içerisinde kasabilirsiniz. Tabii ki performansınızı daha fazla arttırırsanız daha fazla da kredi kasabilirsiniz, benden size söylemesi. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Olduysa like tuşu, olmadıysa gene like tuşu. <laughs> Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.